Benim adım Ömer Faruk. Bu adı bana rahmetli babam koydu. Dedi ki oğlum sen adaletli ol diye bu ismi sana koydum. Ben de hayatım boyunca elli altı yaşındayım. Şu ana kadar adaletin peşinde koştum. Kimseyi alamazsınız. Cezaevlerinde açlık grevleri. Yeter artık. Mücadeleye devam edeceğiz.
Bir tweetle, barışa çağrı yapan bir tweetle vekillik düşürülemez.
Milletin iradesiyle geldim ben buraya. Anayasayı çiğneyen yargı kararlarını tanımıyorum. Anayasayı çiğnemiştir bu yargı kararı. Meclis başkanlığı da suç işlemiştir. Ben milletimin bağrındayım. Milletimin kalbindeyim ve hiçbir yere gitmiyorum.
Kimsin sen ya? Kimsin sen ya? Çık dışarı! Siz kimsiniz ya?
Sadece e, Gergerlioğlu'na uygulanan bir yaptırım değil bu. Bu e, bize uygulanan yaptırımdır. Bütün meclise uygulanan yaptırım.
İktidarın yargıyı nasıl siyasallaştırdığını, meclisin saygınlığının, halk iradesinin nasıl çöktüğünü daha önce Berberoğlu olayında görmüştük. Şu anda da Sayın Milletvekilimizin olayında.
Anamın ak sütü gibi bileğimin hakkıyla kazanarak buraya geldim. Partimin bir milletvekiliyim ve hiçbir yere de gitmiyorum. Bu zulümlere ne ilk şimdi uğradık ne de son olacak maalesef. Ama bu zulümleri gidermek için mücadeleyi hiç bitirmeyeceğiz. İnsan hakları ihlallerine karşı yoğun bir mücadele vereceğiz.
Hangi siyasi partiye mensup olursa olsun hiçbir milletvekili milletvekilliği süresi bitmedikten sonra milletvekilliğinin düşürülmesi doğru değildir.
Yüzde kırkı geçemediklerini görüyorlar. Esnaf memnun değil. Geçmiş dönemde geziyoruz sokakta, AK Parti'ye oy verenler memnun değil. İşçi memnun değil, işsiz memnun değil. Gündem değiştirerek yeni bir siyaset mühendisliğiyle gündemi kendi lehlerine çevirmeye çalışıyorlar.
Milletvekili olmasak da, milletvekili olsak da bu topraklarda kardeşliğin, barışın, eşitliğin, adaletin tesis edilmesi için uğraş vereceğiz.
Bu apaçık bir siyasi operasyondur. Bu demokrasiye darbe operasyonunun yeni bir adımıdır. Bu halkın iradesine saldırıdır. Bu meclise yeni bir darbedir.
Adalet ve Kalkınma Partisi siyasetinin parlamentonun iradesine açık bir darbedir. Anayasaya aykırıdır ve bu anayasal suça, bu anayasal suça parlamento başkanı da ortak olmuştur.
Devlet ve iktidarın kararıyla, anayasayı çiğneyen yargı kararıyla, bunun manivelası olmuş meclis başkanlığı kararıyla milletvekilliğim düşürülüyor.
İfade özgürlüklerinin ne kadar kısıtlandığı, artık sadece gazetecileri değil milletvekillerini dahi suçlu duruma düşüren bir pozisyona geldi ülke. Bu ülke bunu hak etmiyor.
Hep birlikte A'dan Z'ye tüm dini ve etnik mezhebi grupların eşitliğine, adalete inanıyoruz ve bunun için de mücadeleye devam edeceğiz.